NASA'nın Venüs'e olan Magellan görevini belki de duymuşsunuzdur. Magellan, Space Shuttle'dan fırlatılan bir gezegenler arası araçtı. Bu tür bir keşfin bir ilk olduğunu düşünüp ona hayranlık duymuş olabilirsiniz. Ancak bu algıyı değiştirmenin zamanı geldi. NASA, Venüs'ü ziyaret etme fikrini kafasına koymadan çok daha önce Ruslar bu gizemli gezegene araçlar gönderdi. Fakat Rus hükümeti bu görevden elde edilen bulguları paylaşma konusunda isteksizdi. Ancak artık hiçbir sır saklı değil. Rusya'nın Venüs'te gerçekleştirdiği keşiflerin gizli fotoğrafları gün yüzüne çıktı. Bugün sizi Venüs görevlerine dair ilginç gerçekler ve bu sıra dışı keşifte çekilen fotoğraflar hakkındaki serüvenimize katılmaya davet ediyoruz. Tiazeli Sputnik. Bilmediğiniz bir bilgiyle karşılaşmak her zaman heyecan vericidir. bin dokuz yüz altmış birde tüm gözler NASA'nın Mars ve diğer gezegenlere olan ilgisindeyken Ruslar Venüs'ü keşfetmek için bir adım attılar. Bu ilginç yolculuk dört Şubat bin dokuz yüz altmış birde başlamıştı. Ancak maalesef sonunda araç dünyanın yörüngesini terk edemedi. Sovyetler Birliği, başarısız olan görevin ayrıntılarını paylaşma eğiliminde olmadığından bu görev hakkında daha önce bir şey duymamış olabilirsiniz. Hatta bu tür bilgiler genellikle resmi kayıtlardan bile silinir. Peki bu fırlatma neden başarılı olamadı? Kesin sebep bilinmemekle birlikte Tiageli Sputnik olarak adlandırılan ağır uydunun yapısındaki sorunlardan kaynaklanmış olabilir. Venera bir V A yani Tiageli Sputnik istenilen sonucu vermedi. Fakat bilim insanları için nasıl ilerlemeleri gerektiği konusunda önemli dersler barındırdı. Venera bir, Tiageli Sputnik'in başarısız denemesinden sadece sekiz gün sonra başlatıldı ve Venera misyonları böylece yoluna devam etti. Venera bir. Sovyetler Birliği'nin Venüs'e yönelik görevleri arasında yer alan Venera bir, tam altı yüz otuz beş kilogramlık etkileyici bir araçtı. Buna karşın Tiageli Sputnik sadece seksen üç kilogram ağırlığında ve oldukça hafifti. Venera bir dönerek stabil bir hale getirilmişti ve içerisinde manyetometre, mikrometeorit dedektörleri ve radyasyon ölçüm cihazları gibi çeşitli bilimsel aletler barındırıyordu. Diğer birçok uzay aracı gibi iç atmosferi aletlerin istikrarlı bir sıcaklıkta çalışmasını sağlamak için azot gazıyla doldurulmuştu. Hazırlıklar tamamlandıktan sonra Venera bir, on iki Şubat bin dokuz yüz altmış birde dünyanın yörüngesinden fırlatılarak uzaya gönderildi. Fırlatıldıktan sonraki ilk iki gün iki başarılı bir iletişim gerçekleşti. İlk oturum on iki Şubat'ta yüz yirmi altı bin üç yüz kilometre uzaklıkta, ikinci oturumsa on üç Şubat'ta dört yüz seksen sekiz bin dokuz yüz kilometre uzaklıkta yapıldı. Normal şartlarda her beş günde bir veri alınması planlanıyordu. Bu plana uygun olarak on yedi Şubat'ta bir virgül seksen dokuz milyon kilometre uzaklıktan bir iletişim oturumu daha gerçekleştirildi. Araştırmacılar bu noktada Venera'nın problemsiz çalıştığına inanıyorlardı.
Ancak bu son başarılı iletişim olmuştu. Sonraki beş gün içerisindeki iletişim girişimleri başarısız oldu. dört Mart'a kadar Venera bir'den bir haber beklense de iletişim tamamen sona erdi. Venera iki. Bu yeni araç Venera bire oldukça benzerdi fakat ek olarak bir televizyon sistemi ve ek bilimsel aletler taşıyordu. Amacı Venüs'e iniş yapmak değil, gezegenin yanından geçerek bilgi toplamak ve bu bilgileri dünyaya iletmekti. yirmi yedi Şubat bin dokuz yüz altmış altıda bu uzay aracı Venüs'ün yaklaşık yirmi dört bin kilometre yakınından geçti ve ardından Güneş'e doğru bir yörüngeye yerleşti. Ancak cihaz aşırı ısınma sorunu yaşadı ve faaliyetlerini durdurdu. Venera ikinin bu aşırı ısınma sorununu Venüs'e yaklaşmadan önce mi yoksa sonra mı yaşadığı tam olarak bilinmiyor. Ancak net olan bir şey var. Uzay aracı herhangi bir veri gönderemedi. Bu durum daha gelişmiş araçların tasarlanması gerektiğini gösteriyordu. Sovyetler Venüs'ün atmosferini daha detaylı incelemek amacıyla Venera üç, dört, beş ve altı isimlerinde dört yeni uzay aracı tasarladılar. Bu araçlar yaklaşık dokuz yüz kilogram ağırlığındaydı ve bir dizi bilimsel aletle birlikte atmosfere iniş yapacak olan ayrılabilir bir kapsül içeriyordu. Bu indirme modülünde barometre, radar, gaz analiz cihazı ve termometreler gibi ek bilimsel aletler bulunuyordu. Peki bu aletlerle yeni araçlar Venüs'te ne tür sonuçlar elde etti? Venera üç. Venera üç, Tiageli Sputnik'ten Venüs yönüne fırlatıldı ve bu kez amaç farklıydı. Venera üç, Venüs yüzeyine iniş amacıyla hazırlandı ve radyo iletişim sistemleri, bilimsel aletler, enerji kaynakları ve Sovyetler Birliği armalı madalyalarla teçhiz edildi. Venera üçün Venüs'e inişi hedeflense de bir Mart bin dokuz yüz altmış altıda Venüs'e çarpmasıyla başka bir gezegene çarpan ilk uzay aracı unvanını aldı. Gezegen hakkında veri toplamadan da iletişim sistemi bozuldu. İletişim kurulamasa da çarpışma noktasının tahminleri yirmi derece kuzey ile otuz derece güney enlemi ve altmış ile seksen doğu boylama arasında olduğunu gösterdi. Venera bir, iki ve üçün başarısız olmasına rağmen Sovyet uzay çalışmalarının azmi ve yenilikçiliği bu sefer kendini gösterdi. Bu üç araç nihayetinde Venüs'ün gizemlerini aydınlatan gelecek uzay araçları için bir temel oluşturdu. Venera dört, üç yüz seksen üç kilogram ağırlığında bir iniş modülü taşıyan üç buçuk metre uzunluğunda bir ana üniteye sahipti. Bu uzay aracı çeşitli önemli aletlerle donatılmış ve basınçlandırılmış kabuk içerisinde korunmaktaydı. on iki Haziran bin dokuz yüz altmış yedide Venera dört, Tiageli Sputnik'ten başarıyla fırlatıldı. yirmi dokuz Temmuz'da yapılan seyir düzeltmesinin ardından uzay aracı on sekiz Ekim bin dokuz yüz altmış yedide Venüs'ün karanlık atmosferine başarılı bir şekilde girdi.
Venera dört. Venera dört, üç buçuk metre uzunluğunda bir ana yapıya sahip olup içerisinde üç yüz seksen üç kilogram ağırlığındaki iniş aracı hassas aletlerle dolu bir basınç kabiniyle koruma altındaydı. on iki Haziran bin dokuz yüz altmış yedide Tiageli Sputnik'ten yola çıkan Venera dört, yirmi dokuz Temmuz'da seyir düzenlemesi gerçekleştirdi ve on sekiz Ekim bin dokuz yüz altmış yedide Venüs'ün yine karanlık atmosferine başarılı bir giriş yaptı. Venera dört, atmosfere girmeden hemen önce ana modülünden ayrılarak bağımsız bir yol izlemeye başladı. Ancak ana modül atmosferik koşullara direnç gösterecek şekilde tasarlanmamıştı. Araç elli iki kilometre yükseklikte ilk paraşütünü açtı ve ardından ana paraşüt devreye girdi. Ana modülle aracın ayrılmasından sadece beş dakika sonra bilimsel aletler aktif hale geldi. Yaklaşık elli beş kilometre yükseklikte çalışan bu aletler toplamda doksan üç dakika boyunca yirmi üç farklı veri gönderdi. Ancak yirmi beş kilometre yüksekliğe ulaştığında Venüs'ün yoğun atmosfer basıncını dayanamayarak işlevini yitirdi. Yine de elde ettiği veriler sayesinde atmosferin yüzde doksan doksan beş karbondioksitten oluştuğunu öğrendik. Ana modül, Venüs'te belirgin bir manyetik alan veya radyasyon kuşağı tespit edemedi. Ancak dokuz bin dokuz yüz kilometre yükseklikte hafif bir hidrojen saptaması gerçekleştirdi. Uzay aracının Venüs yüzeyine temas ettiği ve ölçtüğü sıcaklık ve basıncın gezegenin yüzey koşullarını yansıttığı düşünüldü. Venera dördün sadece doksan üç dakika faaliyet göstermesine rağmen gönderdiği verilerle misyonun başarılı olduğu sonucuna varıldı. Venera beş ve Venera altı. Venera beş ve Venera altı uzay araçları yapıları ve amacıyla birbirlerine oldukça benziyorlardı. Venera dörde benzer bir yapıya sahip olsalar da daha derin atmosferik katmanlarda daha uzun süre veri toplamak amacıyla daha dayanıklı olarak tasarlanmışlardı. Ana ünite iniş araçlarını barındırıyordu ve bu araçlar atmosferde daha derinlemesine incelemeler yapabilmek için küçük paraşütlere sahipti. Böylece gezegene hızlı bir iniş yapmaları hedeflenmişti. Araçların içerisinde Venüs'ün atmosferini ayrıntılı olarak analiz edebilecek bir dizi bilimsel alet bulunmaktaydı. Venera beş, beş Ocak bin dokuz yüz altmış dokuzda yola çıktı. on dört Mart'ta rota düzeltmesi gerçekleştirildi ve on altı Mayıs'ta Venüs'e ulaştığında ana modülünden ayrıldı. Araç, atmosfere girdikten sonra elli üç dakika boyunca değerli bilgileri dünyaya gönderdi. Bu bilgiler arasında Venüs atmosferindeki yüksek sıcaklık, basınç ve karbondioksit oranı bulunmaktaydı. Venera altı, on Ocak bin dokuz yüz altmış dokuzda gönderildi ve on yedi Mayıs'ta Venüs'e ulaşarak ana modülünden ayrıldı. Araç atmosferde elli bir dakika boyunca veri topladı. Ancak fotometre cihazı beklenen veriyi gönderemedi. Venera beş ve altının topladığı veriler Venüs'ün atmosferinin detaylı bileşimini ortaya koyarak gezegenin yaşam barındırma olasılığının oldukça düşük olduğunu gösterdi. Ayrıca bu araçlar Venüs'ün atmosferi ve bulut yapısı hakkında da değerli bilgiler sağladı.
Venera yedi. bin dokuz yüz yetmiş yılında Venera yedi uzay aracı Venüs'e iniş yapmak üzere on yedi Ağustos'ta fırlatıldı. Bu görevin ana amacı gezegenin yüzeyine yumuşak bir iniş yaparak oradan bilgi toplamaktı. Sonda atmosfere girmeden önce eksi sekiz dereceye kadar soğutuldu. Ancak iniş sırasında yaşadığı teknik sorunlar nedeniyle iletişimi yirmi üç dakika içerisinde kesildi. Ancak bu kısa sürede Venüs'ün yüzey sıcaklığının yaklaşık dört yüz yetmiş beş derece olduğunu ve basıncın dünyada denizlerin dokuz yüz metre derinliğine eşdeğer olduğunu kaydetti. Yıllarca Venüs'ün yoğun atmosferi ve sıcaklığı nedeniyle bu tür bir görevin imkansız olduğuna inanılmıştı. Ancak Sovyetler bu zorluklara rağmen bu başarıya ulaştılar. Fakat bu bilgiler yıllarca kamuoyundan saklandı. Şimdi bu bilgilerin gün yüzüne çıkması, acaba hükümetin başka hangi sırları sakladığı sorusunu akıllara getiriyor. Uzaylı varlıklarla ilgili teorilere dair birçok iddia ortaya atıldı. Ancak bunların hiçbiri henüz doğrulanmamıştır. Venera sekiz. bin dokuz yüz yetmiş ikinin başlarında Venera sekiz isimli uzay aracının fırlatılmasının ardından Venüs'ün sırlarını daha derinlemesine anlamak adına yeni bir adım atıldı. yirmi yedi Mart'ta başlayan bu heyecan verici görev, yüz on yedi gün süren uzun bir yolculuğun ardından uzay aracının Venüs'e ulaşmasıyla tamamlandı. Yolculuk sırasında altı Nisan'da araç kendi yörüngesini düzeltmek için manevra yaptı. Atmosfere giriş öncesi aracın iç sıcaklığı eksi on beş dereceye kadar düşürüldü. Venüs atmosferine girdiğinde hızını yaklaşık iki yüz elli metre saniyeye kadar azalttı. Bu süreçte elli kilometre yükseklikte bilimsel aletleri aktif hale getirerek veri toplamaya başladı. Venera sekiz, Venüs yüzeyine ulaştığında ölçtüğü sıcaklık ve basınç değerleri Venera yedinin daha önce elde ettiği verilerle tutarlıydı. Ayrıca yüzeydeki ışık seviyesini ölçerek Venüs'ün bulutlu bir günde dünyadaki ışığa benzer bir ışık seviyesine sahip olduğunu ortaya koydu. Bu bulgu, Venüs yüzeyine yönelik gelecekteki fotoğrafçılık görevleri için umut vericiydi. Venera sekiz, Venüs atmosferinde sülfürik asit tespit etti ve bu da gezegenin kimyasal bileşimi hakkında değerli bilgiler sağladı. Venera sekiz, Venüs'ün yoğun atmosferinde altmış üç dakika boyunca çalışmayı başardı. Bu, gezegenin yüzey koşullarının ne kadar zorlayıcı olduğunu öğrenmemiz için yeterli bir süreydi. Venera dokuzdan Venera on ikiye. bin dokuz yüz yetmiş iki ve bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılları arasında gerçekleştirilen Venera görevleri, Venüs'ün sırlarını keşfetmek için Sovyetler Birliği tarafından başlatıldı. Bu serinin dikkat çekici olan Venera dokuz, on, on bir ve on iki uzay araçları Venüs yüzeyinden gerçek zamanlı görüntüler almayı hedefliyordu. Venera dokuz ve on, Venüs'ün yüzeyine ulaşmayı başaran ilk uzay araçlarıydı. Venüs'ün yüzeyinden alınan ilk fotoğraflar küresel bozulmalara rağmen gezegenin kayalık, düzensiz ve sert yüzeyini detaylarıyla gösteriyordu.
Bu görüntüler uzay tarihinde bir dönüm noktasındaydı ve Venüs'ün yüzeyinin dünyanınkinden ne kadar farklı olduğunu ortaya koydu. Venera on bir ve on iki ise Venüs yüzeyinin kimyasal bileşimini analiz etmeyi amaçladı. Bu araçların gönderdiği verilere göre Venüs'ün atmosferi ağırlıklı olarak karbondioksitten oluşmaktadır ve yüzeyde kalın sülfürik asit bulutları bulunmaktadır. Ayrıca bu araçlar Venüs atmosferinde şimşek ve gök gürültüsü aktivitelerinin var olduğuna dair kanıtlar elde etti. Venera on üç ve Venera on dört. bin dokuz yüz seksen bir yılında Sovyetler Birliği, Venüs görevlerine devam ederek Venera on üçü uzaya gönderdi. Bu uzay aracı, teknolojik açıdan öncekilere göre çok daha üstündü ve Venüs'ün yüzeyinden ilk renkli fotoğrafları bize ulaştırdı. Bu fotoğraflar Venüs'ün sırlarını anlamamızda devrim niteliğindeydi ve kayaların oluşumuna dair ipuçları sundu. Venera on üç, yüzeydeki malzemeleri analiz edebilecek ekipmanlara sahipti. Yüzeydeki örneklerin analizi, Venüs'ün jeolojik yapısına dair kritik bilgiler sundu. Ayrıca araç Venüs atmosferinin sesini de kaydetti. Bu sesler gezegenin fırtınalı ve etkileyici atmosferine dair benzersiz bir perspektif sundu. Venera on dört, Venera on üçün başarısını takip ederek benzer bir yapıya ve donanıma sahip olarak Venüs'e gönderildi. Yüzeye başarılı bir şekilde iniş yaptıktan sonra Venüs'ün yüzeyinden etkileyici renkli fotoğraflar gönderdi. Venera on dört aynı zamanda yüzeyde sondaj yaparak toprak örnekleri aldı. Bu örneklerin analizi Venüs'ün jeolojik yapısı ve oluşumu hakkında daha derinlemesine bilgiler sağladı. Venera on beş ve Venera on altı. Pioneer on ikinin radar tabanlı haritalama yetenekleri vardı. Fakat Venüs on beş ve on altı bu görevi daha sofistike bir şekilde gerçekleştirdi. Bu uzay araçlarının iniş ekipmanları olmamasına rağmen Venüs'ün yüzeyini ayrıntılı bir şekilde radarla tarayabilecek donanımları bulunuyordu. Bu radarlar sayesinde elde edilen görüntüler Venüs yüzeyinin volkanik patlamalar, büyük çukurlar ve lav akıntılarıyla dolu olduğunu gösterdi. Bu, gezegenin hem iç dinamikleri hem de dış etkenlerle sürekli olarak değişikliğe uğradığını ortaya koydu. Amerika'nın Pioneer on iki ve etkileyici Magellan görevleriyle Venüs'ün yüzeyine dair katkıları büyük olsa da Sovyetler Birliği'nin Venera programı Venüs keşiflerinde en kapsamlı ve detaylı çalışma olarak öne çıkıyor. Avrupa ve Japonya'nın uzay programları da Venüs'ün keşfine katkıda bulunmuş olsa da Venera'nın başarısı ve öncülüğü yadsınamaz. Ayrıca Sovyetler Birliği'nin Venüs'e yönelik planlanan yeni bir görevi olduğunu biliyor muydunuz? Venera D adında planlanan bu görev hem bir yörünge aracı hem de bir iniş modülü içerecek şekilde tasarlanıyor. iki bin yirmi altı ile iki bin otuz bir arasında fırlatılması öngörülüyor.
Bu projede NASA'nın da katkısı olabilir ve görevde balonlar, plazma ölçüm cihazları ya da yüzeyde uzun süre kalabilecek bir istasyon bulunabilir. Tüm bunların yanında Rusya'dan sızan bilgilere göre Venera D'nin asıl amacı ileride uzaylı varlıklarla iletişim kurmak. Sovyetler uzaylı teknolojisini ve bilgisini elde edebilmek için bu gizli görevi başlattılar. Bu teori, Venera on altının bu varlıkların gezegeninden gelen sinyalleri tespit ettiğine ve hatta fotoğraflarını çektiğine, Sovyetlerin bu varlıklarla bir anlaşma yapmaya çalıştığına inananlar arasında popüler. Ancak Sovyet hükümeti bu konudaki tüm bilgileri gizli tutmakta kararlı. Kim bilir, belki de yakında evrende yalnız olmadığımıza dair daha fazla keşfe tanık olabiliriz. Sizin gelecekteki Venera görevlerine dair beklentileriniz neler? Görüşlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.